Farklı dersten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üstel ve logaritmik fonksiyonlar ünitesine giriş yapıyoruz. Üstel fonksiyon alt başlığımızı işleyeceğiz bu videomuzda. Direkt işte logaritma, logaritma işlemleri, log 3, 4 hemen formül özellik vermeyeceğim. Müfredatta ne varsa ben size onları teker teker açıklayacağım. Detaylarını vereceğim. Neyi neden yaptığımızı öğreneceğiz. Artık sistem biraz daha ezber zihniyetinden ayrıldı arkadaşlar. O yüzden maddeleri ezberleyeyim, işte 2-3 şey ezberleyeyim, çat çat ezberleyeyim, geçeyim demeyin. Bu sefer size farklı yorum içeren bir soru sordukları zaman kalırsınız ve ben bunu istemiyorum. Yavaş yavaş öğrenelim, tam öğrenelim ve bir kez öğrenip bütün soruları o şekilde yapmaya çalışalım. Çünkü yarım yamalak öğrendikten sonra tekrar tekrar aynı konularda çalışmanızı istemiyorum. Bu yüzden bize verilen müfredatın içerdiği her şeyi ben size vermeye çalışıyorum. Bu önemsiz vesaire demeyin. Konuyu anlamak için arkadaşlar bunların hepsi önemli. Birincisi üstel fonksiyon. Logaritmik ve üstel fonksiyonları arkadaşlar biz bilimin birçok dalında kullanıldığını biliyoruz. Birçok olayı modellemede üstel fonksiyonda, logaritmik fonksiyonlarda kullanılıyor. Şimdi üstel fonksiyona geçmeden önce bizim bir şeyi hatırlatmamız gerekiyor. Kesinlikle hatırlatmamız gerekiyor. Üslü sayılar konusunu arkadaşlar, üslü sayıları çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Logaritma sorularını yapabilmek için, daha doğrusu üstel fonksiyon kısmını halledebilmek için. Ve ben bu yüzden burada MEB'de de verilmiş. Ben de bu hatırlatmaları size yapmak istiyorum. Eğer siz diyorsanız ki hocam ben üslü sayılarda müthişim, ben üslü sayıları hiç unutmadım, bütün işlemlerini yapabiliyorum diyorsan, şurada şöyle bir şey vereceğim. Bak ben burada bir dakikasını vereceğim burada. Videoyu o saniye ilerletebilirsin. Eğer üslü sayılar hatırlatmalarını izlemek istemiyorsan, direkt üstel fonksiyon ve grafiğini izlemek istiyorsan videoyu şurada vereceğim saniye. Şu an büyük ihtimal buralarda sağ tarafta bir yerde görünecektir. Videoyu o saniyeye ilerletebilirsin. Ama benden sana tavsiye bunları hatırlaman, izlemen senin faydana olur. Şimdi bakalım x, y'miz neymiş arkadaşlar? Elemandır reel sayılarmış ve m ve n bizim pozitif tam sayılardan birer elemanımızmış. Şunu bakarsak x üzeri n ifadesini nasıl yazıyorduk? X çarpı x çarpı x x. Eğer siz 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 diye bir şey görürseniz bu 2 üzeri 4'tür arkadaşlar. 4 tane 2'yi yan yana çarptığımızı söylüyor. Buradaki ifade. X üzeri m çarpı x üzeri n diye bir şey varsa burada biz ne diyorduk? İşte bu taban oluyordu. Şu n üssümüz oluyordu. Tabanlar aynıysa çarpım durumunda üstler arkadaşlar ne yapılıyormuş? Üstler toplanıyormuş aynı tabanda. Bununla ilgili bir tane örnek yapalım mesela. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 5 olsun. Ne olacak? Tabanlar aynı. Üstler ne yapılır? Toplanır. Direkt 3 artı 5 yapacaksınız. Peki şöyle bir şey verilirse x üzeri m onun da üzeri n.
Burada sakın şunu yapmıyoruz arkadaşlar. M üzeri n. Böyle bir şey yok. Bunu karıştırıyordu bazı arkadaşlar. Burada da onu hatırlatalım. Bir tane örnek verelim. 2 üzeri 3 üzeri 4 mesela. Bu nedir? Hemen 2 üzeri şu x'in çarpacaksın. 12 diye yazacaksın. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Şunu bu şekilde de yazabilirsiniz. Şu 3 ile 4 çarpım durumunda olduğu için yer değiştirebilirler arkadaşlar. Bunları da siz teker teker farklı farklı şekilde bakabilirsiniz. Bir diğeri tabanlarımız aynı bölü durumunda. İşte buna da ne örnek verelim? 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 3 olsun. Bunu nasıl yaparız? Eğer bölü durumundaysa üstler çıkarılır. Taban aynı. 7 eksi 3 yaparsınız. 2 üzeri 4 yazarsınız. Burada x'imiz sıfırdan farklı olmak koşuluyla. Hemen bir diğerine bakalım. Zaten bunlar hatırlatma olduğu için hızlı hızlı geçiyorum. Birazdan örneklere bakacağız. Orada da yine değineceğim zaten. Çoğu arkadaşımızın en çok unuttuğu, karıştırdığı şey. Ne verelim buna? 5 üzeri eksi 2 verelim mesela. 5 üzeri eksi 2 arkadaşlar biz şöyle yazabiliyorduk. 1 bölü 5 üzeri 2 şeklinde yazabiliyorduk. Bu eksilikten dolayı bir bölü oluyor diyorduk. Ve şu 2'yi de aşağıya rahat bir şekilde yazabiliyorsunuz. Yani 1 bölü 25 oluyor. X çarpı y üzeri n. Bu sefer tabanlar farklı, üstler aynı. Ve bunlar çarpılıyorsa ne yapacağız? Bunları aynı üst altında mesela bir örnek verelim. Ne olsun bu? İşte 2 üzeri 4 olsun çarpı 3 üzeri 4 olsun. Bunu nasıl yapabiliyormuşuz? Üstlerimiz aynı olduğuna göre onu tutacağız. 2 çarpı 3 şeklinde yani 6 üzeri 4 şeklinde yazabiliyormuşuz. Son iki tanesi x bölü y üzeri n gibi bir ifade verilirse size. Yine bir örnek sağlayalım. Mesela 2 bölü 3 üzeri 5. Siz biliyorsunuzdur ki bu 5 hem bunun hem de bunun üstüne yazılabilir. Yani 2 üzeri 5, 3 üzeri 5 şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Burada y'miz sıfırdan farklı olmak koşuluyla. Bir diğer şey x üzeri n bölü n. Ben buraya yıldız koyayım. En önemlisi bence bu ve çoğu arkadaşın en çok karıştırdığı şey bu. Biz 2 üzeri mesela 5 bölü 7 verildiği zaman bize bunu köklü yazmayı çoğu arkadaş hala bilmiyor ve karıştırıyor. Bak bunu ben size çok kolay bir şey göstereceğim. Burada ikisi de nedir? Üsttedir değil mi? Burası taban, burası üst. Peki şöyle yazalım. Tabanda olanımız zaten gelsin buraya yazılsın. Bir de kökümüzü yazalım. Şu an ben ne yapmam lazım? Bunları koymam lazım. Birini şuraya, birini de şuraya. Peki hangisi gelecek? Karıştırıyorsan bak benden sana tavsiye. Üstte en üstte olan kim? Bu, bu ve bu. Kat olarak düşün. Yani birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat bina gibi. Mesela apartman. Bu şekilde düşün. Burada ne oluyor? Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. En üstte olan kim arkadaşlar? Bu. Bu en üstte olduğuna göre daima en üstte olacak. O yüzden ben bunu yine 2 üzeri 5 şeklinde yazıyorum. Yani bunu yine geldim en üste koydum.
Burada ise baktığımız zaman şu ortadaki de arkadaşlar, ortadaki de şuraya gelecek. Ortadaki de buraya gelecek. Ben bunu şöyle de aklımda tutuyorum. Şimdi 2 üzeri üstünde, 2'nin üstünde 5 ile 7 var değil mi? 5 üstte 7 altta kalmış. 5 7'yi eziyor. 7 ezilen birisi. Değil mi? Bu şekilde düşünebilirsiniz. O ezilen kişiyi dış kapının dış mandalı şeklinde bakın bu tarafa doğru atmış. Hatta bunda şunun sivri ucunu da mandal gibi bile düşünebilirsiniz. Yani böyle saçmalıklar, kolaylıklar aklınızda yapın ki bunlar aklınızda kalsın. Bu tarz şeyleri uydurmak önemli eğer karıştırıyor iseniz. Hadi gelin birinci örneğimize bakalım ve şunları hemen hızlıca çözelim. 2 üzeri 5 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 5 tane 2'nin çarpımı ki bazen bunu da karıştırıyorlar. Bu şekilde değil arkadaşlar. Sakın 2 tane 5 çarpımı demeyin buna. Yukarıdaki kadar aşağı yazacaksınız. Yani 32'dir. 2 üzeri 5. Nedir 2 üzeri 5? Bunu git 32 çarpı şöyle yazmana gerek yok. Burada şu 4'ü ve 2'nin bir ilişkisi olduğunu biraz hissetmen lazım. Şöyle yazalım. 2 üzeri 5 çarpı 4 yerine 2'nin karesi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve dikkat edin şu 3'ü tekrar yazdınız. Bu şekilde ne oluyor? 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri şu ikisi ne yapardı? Çarpılırdı. Şimdi tabanlar aynıysa üstler ne yapar? Toplanır. 2 üzeri 11 diye bırakabilirsiniz. Bunu ne yapacağız? Bunu direkt 16 artı 32 hocam 48 diye tabii ki de yazabilirsiniz. Ama benim size burada göstermek istediğim şey biraz daha farklı. Bunu şu şekilde yazabiliriz. 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 5'e dikkat. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 1 şeklinde ben bu 2 üzeri 5'i ayırabilirim. Bunu yapma nedenim şu büyük ya. Bu 2 üzeri 5 zaten 2 üzeri 4'ü de içeriyordur. O zaman ikisinde de ortak bir şey yazabiliyorum değil mi? Bakın 2 üzeri 4 parantezini aldığım zaman 1 artı 2 üzeri 1 olur. Tek yaptığım şey şurayı 2 üzeri 4 parantezini aldım. 2 üzeri 5'i ise bu şekilde yazma hakkım var kurallardan dolayı. 2 üzeri 1 zaten 2'dir. Ne oluyor buradan? 16 kere 3. Buradan da 48 rahatlıkla bulabilirsiniz. İçeriği toplarsanız 3 yapar. 3 kere 16 48. Bir diğer şey, ben biliyorum ki 10 arkadaşlar 2 ile 5'in çarpımıdır. O zaman yukarıda ben 10 elde etmeye çalışacağım. Onu nasıl elde ederim? Şu 2 üzeri 5'i yine ayıracağız. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 bölü madem öyle şu 10'u da 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 1 diye ayıralım. Bunu neden böyle yaptım? Dikkat edin burada 3 var, burada da 3 var. Üstler aynı olduğu zaman ne yapabiliyorduk? Tabanları çarpabiliyorduk değil mi? Onu hissedip ona göre ayarlıyorum. Şu 2'nin karesi dursun burada. 2'nin karesi dursun. Bunu ellemedim. Şu içeride üstler aynı ise bakın üstler ikisinde de 3. Şu iç kısımlarını çarpacağım. Yani tabanları çarpacağım. Tabanlarını iç kısmında çarpacağım.
Ve bölü bir de 10 üzeri 3'ümüz var. Çarpı 10 üzeri 1 yani 10'umuz var. Ben buradan ne görüyorum? Buradan 2'nin karesi 4 gelir. Şunun yerine yazabilirsiniz. Buradan 10 üzeri 3 oluyor. Buradan da 10 üzeri 3 çarpı 10. 10 üzeri 3'ler gider arkadaşlar. Buradan siz 4 bölü 10 bulursunuz. Ki 4 bölü 10 nedir? 2 bölü 5'tir. Sonuncusu 7 üzeri eksi 2. 1 bölü. Neden 1 bölü geldi? Çünkü eksi var. 7'nin karesi. Ki o da nedir? 1 bölü 49'dur. Bakalım hepsini yine de bir işlem hatası vesaire yapmış mıyız? 32, 2 üzeri 11, 48, 2 bölü 5, 1 bölü 49. Örnek 2'mize de bakalım ve üslü sayıları bu örnek 2 ile bitireceğiz arkadaşlar. 32 üzeri 3 bölü 5. Bunu nasıl yazabiliriz? 32'yi görünce hemen aklınıza şunun gelmesi lazım. 2 üzeri 5 üzeri 3 bölü 5. Şimdi ben biliyorum ki şu ikisi çarpılıyordu değil mi? 2 üzeri 5 çarpı 3 bölü 5. Burada 5'ler sadeleşir. 2 üzeri 3 kalır ki o da arkadaşlar 8'dir. Burada ben şuna dikkat etmem lazım. Burada bir eksilik var. O zaman bunu şöyle yazabilirim. 1 bölü 81 üzeri 1 bölü 4 şeklinde yazılabilir arkadaşlar bu. Hadi devam ettirelim. Başka bir şey daha dikkatimi çekmesi lazım. Şu 81 3 üzeri 4'tür. O 81 3 üzeri 4 olduğuna göre onun yerine yazdım. Bir de 1 bölü 4'ümüz bu şekilde kalsın. Artık biliyorum ki şu ikisi çarpım durumunda. Değil mi? Onları çarpıyorduk yani. Onları çarpma bizim kuralımızdı. O da ne olur? 4 ile bu 4 sadeleşir. 3 üzeri 1 olur. Ki o da 3'tür. Yani cevabımız 1 bölü 3'müş arkadaşlar. Ve sonuncusu var herhalde burada. 49 üzeri eksi 1 bölü 2. Eksilikten dolayı hemen şunu düşünebilirsiniz. 1 bölü 49 üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazabilirsiniz. Şu eksilikten dolayı. Şimdi ne yapacağız? Biliyoruz ki 49 nasıl yazabilir? Şu 49'u da şöyle yapabilirsiniz. 49'u 7'nin karesi üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazabilirsiniz. Burada da 2 ile 2 çarpılacak. Şu 2 ile 1 bölü 2 çarpılacak. 1 bölü 7 olarak burayı da bulursunuz. Cevaplarımıza bakalım. 8, 1 bölü 3 ve 1 bölü 7. Böylelikle tam anlamıyla asıl kısmımıza şimdi rahatlıkla geçebiliriz. Üstel fonksiyon ve grafiğine bakalım. A elemanıdır pozitif reel sayılar ve bu pozitif reel sayılardan biz 1'in çıkmasını istiyoruz. A'mız yani 1 olmayacak. Pozitif reel sayılar olacak. X'imiz ise reel sayı olmak üzere. F'imiz R'den pozitif reel sayılaraymış ve fx eşittir a üzeri x fonksiyonuna biz tabanı a olan üstel fonksiyon diyormuşuz. Burası tamamen sizin kafanızı karıştırmak için <laughs> daha çok uydurulan matematiksel ifade. Senin burada bilmen gereken şey şu. A üzeri x ifadesinde sen bileceksin ki şu a'mız 1 olmayan pozitif reel sayı olacak ve x'imiz reel sayı olacak. İşte biz buna tabanı a olan üstel fonksiyon diyormuşuz arkadaşlar. Örnek 3'e bakalım. Burada bize reel sayılardan pozitif reel sayılara 3 üzeri x fonksiyonunun grafiğini çiz demiş. Yani nedir bu, nasıl çizeriz demiş. Yapmanız gereken şey şu. X'e değerler vereceksiniz arkadaşlar. Hangi değerler vereceğinizi siz belirleyebilirsiniz. Sıfıra yakın değerler verin. Pozitif ve negatif. Mesela x yerine ne vermişiz biz? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Bunları verebilirsin. Artırabilirsin. Sana bağlı. Ama ben istiyorum ki grafiğin şekli nasıl bir şey? Benim amacım onu bulmak. Ne yaptın? X yerine eksi 2 verdiğine göre bu da ne oluyordu? Fx eşittir 3 üzeri x değil mi arkadaşlar? Bu fx neydi? Aynı zamanda y idi. Hani fonksiyon konusunda hatırlarsanız. Ben burada x yerine ne veriyorsam y ekseninde de onu bulmuş oluyorum. Mesela x yerine geldim eksi 2 verdim. Y ekseninde bu bana 3 üzeri eksi 2'den 1 bölü 9'u verdi. O zaman ben gideceğim diyeceğim ki y ekseninde bana 1 bölü 9'u veriyormuş x'te eksi 2 yazdığım değer. X eksi 2 için y 1 bölü 9. Geldim bu noktayı işaretledim. Bir tane daha seçelim hadi gelin. Mesela x'e 1 verdiğimiz değer. 1 verdiğimiz değerler ne olur? Fx eşittir yani y eşittir 3 üzeri x'ti bizim fonksiyonumuz. Burada x yerine 1 verirseniz 3 olur. Yani 1'e 3, 1 verdiğimiz zaman ne oluyor? 3 oluyor. 1'e 3 noktası arkadaşlar. Bunu da tabloyla rahatlıkla yapabilirsiniz. X'e 1 verdik. Y'miz 3. Bu noktayı işaretledim. X'e 2 verdiğim zaman ne oluyor? X'e 2 yazdığım zaman şurada 9 oluyor. 2'ye 9. Her noktayı bu şekilde arkadaşlar işaretledikten sonra 5'ler için grafiği rahatlıkla çizebilirsiniz. İşte bu ortaya gelen size y eşittir 3 üzeri x'in grafiğini verir. Ben bu grafikten şunu görüyorum. X'imiz eksi sonsuzla artı sonsuz arasında bir eleman olsun. Yani o değer oralarda bir reel sayıydı. Ve ben buna verdiğim zaman benim çıkan fx'im, yani aslında y diye de düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Hiçbir zaman bakın bu böyle sıfır hiçbir zaman olmaz. Hani tam gidip böyle sıfır tarafına gelmez, değmez ve negatif tarafa da geçmez. Ben şunu söyleyebiliyorum. X'im benim reel sayılardı. Reel sayılar eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar ne reel sayı verirseniz verin, benim şurada grafikte ortaya çıkan kısmım, yani üst kısmım y'de sıfırdan artı sonsuza kadar giden bir değer oluyormuş. Bu değer oluyormuş. Ben buradan o zaman şunu çıkarıyorum. Her x eleman reel sayılar için fx 3 üzeri x büyüktür sıfırmış. Fx'imiz zaten 3 üzeri x. Bizim bu fonksiyonumuz, üstel fonksiyonumuz arkadaşlar sıfırdan büyük olduğunu biz bulduk. X değerleri büyüdüğü zaman y değerlerinin de büyüdüğünü, yani fx eşittir 3 üzeri x değerlerinin de büyüdüğünü bulmuş olduk. Bizim buradan özetle, ben bu kadar buralar size biliyorum karışık geliyor. Buralar ne böyle, niye direkt basit noktalarını söylemiyorsunuz diye aklınızdan geçirdiğinizde biliyorum. Ancak buraları da yavaş yavaş algılamanız lazım. LYS matematikte de biraz olayların hani arka planında neler gerçekleşiyor bunları da bilmeniz lazım. Sürekli ezber ezber kalıp kalıp cümle cümle arkadaşlar gidemezsiniz. Biraz daha algınızı değiştirmeniz lazım. Eğer bütün soru tarzlarını yapmak istiyorsanız. Yoksa işiniz şansa kalır. Bazısını gelir yapamazsın, bazısı gelir yaparsın. Sen eğer hepsini yapmak istiyorsan bu tarz şeylere de beynini alıştırman lazım algılaması için. Buradan bilmen gereken şeyi ben zaten birazdan sana özetleyeceğim. O yüzden hiç korkma. Bir de örnek 4'ü söyleyeyim sana. Bak burada da reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı. Fx'imiz bu sefer 3 üzeri x değil, dikkat et, 1 bölü 3 üzeri x. Bu fonksiyonun grafiğini nasıl çizeceğiz? Demin yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Hani bunu siz de yapabilirsiniz. X'e fx. X'e belli değerler vereceksiniz. Bu fx'imiz ise belli değerler alacak. O noktaları işaretleyeceksiniz burada sistemde x ve y ekseninde ve grafiğimizi çizeceksiniz. İşte şu tarz bir grafiğimiz oluyormuş arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız. Özetle ben sana şunu söyleyeceğim şimdi. Bilmen gereken şey şu arkadaşım. Fx eşittir a üzeri x bizim fonksiyonumuz değil mi? Bu bir üstel fonksiyon. Aynı şekilde bak fx eşittir a üzeri x. Eğer bizim a'mız nasıl tanımlanmıştı? Reel sayılarda pozitif. Ancak bizim 1 olmuyordu a'mız. Hiçbir zaman 1 olmuyordu. Bizim a'mız 1 olmayacak şekilde eğer birden büyük sayılarsa a'mız şu şekilde tanımlandıysa a birden büyük bir reel sayı ise ve o koşulda biz bunu yazıyor isek grafiğimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu tarz bir grafik görürseniz o a üzeri x'teki a'nın birden büyük olduğu değer içindir. Ve ben bunu önemsiyorum. Çok önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Bu artan fonksiyon oluyor çünkü. Bakın burada görüyorsunuz. Eğer bizim a'mız bakın yine tam 1 olmuyor. Eşittir yok. Bunda da eşittir yok. 0 ile 1 arasındaysa sonuçta yine pozitif reel sayı olmuş oluyor değil mi? 0.2 de pozitif bir reel sayıdır. 0.5 de 0.007 de. Eğer a'mız 1 bölü 3, 1 bölü 5 yani sonuçta 0 ile 1 arasında bir reel sayı ise üstel fonksiyon için işte bu durumda grafiğimiz bu şekilde oluyor ve azalan fonksiyon oluyor arkadaşlar. Bunlar önemli. Bunu da nasıl aklınızda hani tutabilirsiniz? Çok basit. Burada a üzeri x'te eğer bizim a'mız birden büyük bir değer alıyorsa örneğin 3 üzeri x'i aklınızda tutun. Ben her x'e 1 verdiğimde, 2 verdiğimde, 3 verdiğimde her değer verdiğimde x'e verdiğim değere göre y de artıyor. Demek ki x'e verdiğiniz zaman y'si de artıyorsa bu artan fonksiyondur. Diğerinde ise farklı. Diğerinde 1 bölü 3 üzeri x gibi düşünebilirsiniz hemen. X'e 1 verdiğinde, 2 verdiğinde, 3 verdiğinde, 100 verdiğinde ne kadar sen x değerini yükseltirsen o kadar azalıyor. Bunu da buradan aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Örnek 5'e bakalım. Aşağıdaki fonksiyonların grafiklerini çiz ve artan mı azalan mı bul diye bana sormuş. Şimdi A'nın grafiğini çizmeyeceğim arkadaşlar. A'nın grafiğini çizmeyeceğim. B'nin grafiğini göstereceğim size. Ben buna baktığım zaman artan mı azalan mı nasıl anlayacağım?
Şu var. Bakıyorum a üzeri x. Neydi bizim üstel fonksiyonumuzun şeyi, tanımı? Şu a üzeri x. A'mıza bakacağız. A'mız ne? 3 bölü 5. 3 bölü 5 nedir arkadaşlar? 0 ile 1 arasındadır. 0 ile 1 arasında ne oluyordu? 0 ile 1 arasında azalan olduğunu biliyordum ben. Bakın buradan gösterdim ben size azalan olduğunu. O zaman ben direkt buna hani şurayı görür görmez zaten bu olduğundan dolayı azalan yazabilirim. Atıyorum hani sınavda da böyle bir şey gelirse arkadaşlar, hani grafiğini çizdiniz, yanına da şunu söyleyebilirsiniz. 0 küçük a küçük 1 olduğundan dolayı azalandır diyebilirsiniz. B'ye bakalım hadi gelin. Bu azalan mı artan mı? 5 bölü 2 üzeri x. Burada da tabii şeye düşmeyin, böyle ezber yine kalıp yapmayın. Mesela hocam burada bak ben o zaman şöyle bir şey buldum. Her bölülü olanlar azalan diye bir şey yapma. Senin bakman gereken şey şurada a üzeri x'te, a üzeri x'te a'mız birden büyük mü? Birden büyükse artan, birden küçük mü? Yani 0 ile 1 arasında olabilir zaten. Öyle tanımlanmış a'mız. 1 olmayacak şekilde pozitif reel sayılar olarak tanımlanmış. 0 ile 1 arasında ise a'mız, bu da azalan fonksiyon oluyor. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın ben burada hazır bir şekilde çizdim, bir daha uğraşmayalım diye. X'e yine değerler veriyoruz burada. Nedir o? Eksi 1, 0, 1, 2 değerlerini vermişim. X'e eksi 1 verdiğimde mesela burada bu bizim y'miz olmuş oluyor tabii ki de. Y'miz ne gelmiş? 2 bölü 5. O zaman x eksi 1 için y 2 bölü 5. Bu noktaya geleceksin. Eksende noktayı koyacaksın. Şimdi 0 koyduğumuz zaman ne oluyor? 5 bölü 2 üzeri 0 arkadaşlar 1'dir. Bakın 0 için bakıyorum. 1. Tam bu nokta. 0 için 1 olduğu nokta burası. 1 verdiğim zaman x'e ne oluyor? 5 bölü 2. 5 bölü 2 noktası burası. 2 verdiğim zaman da 25 bölü 4. O da bu nokta. Artık gerisini arkadaşlar yapabilirsiniz. Buradan gelecek şu şekilde, bu noktalardan geçecek şekilde gidecek. Bakın artan çıktı. Şaşırdım mı? Tabii ki de. Hayır, şaşırmadım. Bakıyorum buraya. Bu zaten 2,5 değil midir? Sonuçta a'mız birden büyük. Birden büyük olduğu zaman bu ifadede ben biliyorsam ki a üzeri x ifadesinde eğer ben a'nın birden büyük bir pozitif reel sayı olduğuna göre zaten birden büyük olunca pozitif olacak. Birden büyük bir sayı olduğunu biliyorsam artandır derim. Şimdi arkadaşlar örnek 6'ya bakalım. F reel sayılardan pozitif reel sayılara fx eşittir 3 üzeri x artı 4 fonksiyonunun grafiğini nasıl çizeceğiz? Burada da hemen size şöyle bir şey göstereyim. Bence şunu yapın. Önce 3 üzeri x fonksiyonunun arkadaşlar grafiğini çizin. 3 üzeri x üstel fonksiyonu demin gösterdik nasıl çizildiğini. Ne yaptık? Buralara işte x dedik. Buralara fx eşittir 3 üzeri x dedik. Ve belli x değerleri salladık buralara işte. Belli değerler için bu fx'in verdiği değerler, yani y değerlerini bulmuş oluyorsunuz bu x yerine yazdığınız zaman. Onları grafikte işaretleyeceksiniz. Ve şöyle bir şey bulmuştunuz. Yanlış hatırlamıyorsam şu tarz bir şeydi. Burada da ne vardı işte? Burada da 1 vardı. Bu tarz bir şey çizmiştiniz. Şimdi ben diyorum ki size onu bir çizin arkadaşlar. Onu bir çizin. Onu çizdikten sonra bakın artık burayı düşünmeyin.
Burayı düşünmediğiniz zaman şurası nedir arkadaşlar? Y'dir. Y ise bak y'de ne diyor? Artı 4. Y ekseninde beni 4 birim yukarıya doğru ötele diyor bak. Y ekseninde artı 4 olduğu için yukarı doğru. Eksi 4 deseydi aşağı doğru olacaktı. 3 üzeri x'in grafiğini çizdin mi? Bak bu. Çizdin. Sonra bunu y ekseninde 4 birim yukarı doğru ötelemen gerekiyor. Şu artı 4'ün etkisini koymak istiyorsan. İşte 4 birim bunu yukarı ötelersen ne olur? Bu nokta işte 5 olur. İşte bu da size y eşittir 3 üzeri x artı 4'ün grafiğini verir arkadaşlar. İsterseniz hani buradan deneyerek de yapabilirsiniz. X'e 0 verdiniz ne oldu? 1 artı 4 eşittir 5. 0 için sana bak 5 noktasını vermesi gerekiyor. Bunu da bu şekilde çizebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size örnek 7'yi göstermek istiyorum. Belki bu soru hani okul sınavında sorulabilir. Üstel fonksiyonla ilgili ben olsam hani sorabileceğim ilk kısımla ilgili şu an anlattığım kısma kadar en önemli soru tarzı hangisi derseniz kitaplarda vesaire karşınıza gelebilecek soru tarzı arkadaşlar budur. Çünkü tam sınavda sormalık bir soru. Fx eşittir veya testlerde. Fx eşittir 8 bölü m eksi 5 üzeri x fonksiyonunun artan fonksiyon olması için m hangi değerleri alabilir diyor. Bakın m hangi değerleri alabilir ve fonksiyonun artan fonksiyon olması için demiş. Burada sizin bir bilginizi ne yapıyor? Tartmış oluyor. Yani a üzeri x. Sen biliyorsun ki bu bir üstel fonksiyon. Ancak bak bu da a üzeri x'e benziyor. Şurayı a gibi düşünürsen şöyle hatta kırmızı a üzeri x. Sen biliyorsun ki bunun artan fonksiyon olmasını istiyorsan a'mız birden büyük olması gerekiyor. Azalan fonksiyon olmasını istiyorsan a'mız 1 ile 0 arasında olması gerekiyor. Bunu bir bilmen lazım. O zaman ne yapacağız? Şöyle düşüneceğiz. Bakın arkadaşlar. Ben bunu buraya da yazmışım. Tekrar tekrar söylüyorum bunları. Artan fonksiyon olması için a büyük 1 olmalı. Yani tabanımız 1'den büyük olmalı. Azalan fonksiyon olması için a'mız 0 ile 1 arasında olmalı. Yani tabanımız. Şunu alacağız arkadaşlar. Şöyle yazalım hadi gelin. Bölü m eksi 5. Bu artan dediğine göre büyüktür. Ne olacak? 0 mı? Hayır. Büyüktür 1 olacak. Şuradaki tanıma göre yapıyorum. Artan fonksiyon için böyleydi. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Bu 1'i bu tarafa atabiliriz. 1'i o tarafa attığımız zaman ne olacak? İşte şöyle siyahla yapayım istiyorsanız. 8 bölü m eksi 5 eksi 1 büyüktür 0 oldu. Şurada paydamız 1'dir. M eksi 5 ile çarpalım isterseniz. Böyle yapalım. M eksi 5 ile çarpalım. Buradan ne geliyor? 8 eksi bölü m eksi 5 şöyle eksi. Burada da m eksi 5 bölü m eksi 5 büyüktür 0 gibi bir şey geliyor. Şimdi bakın payda aynı. Bakın paydalar aynı olduğuna göre ben bunu aynı Paydada yazmam lazım. Ama şuradaki eksile dikkat etmenizi istiyorum. Sakın şöyle yazmayın. Burada herkesin yaptığı hata şu. Bakın aynen yazıyorum. Büyük ihtimal çoğu kişi de bunu böyle yazacak. Eksi m eksi 5 büyüktür 0. Bak bunu böyle yazarsan yanlış. Neden yanlış? Söylüyorum. Burada sen eksiliği dağıtman lazım. Şu eksiyle bunu çarptın. Bu eksiyle bunu da çarpacaksın. Eksiyle m'i çarparsan eksi m olur. Eksiyle eksi 5'i çarparsan burası artı 5'tir arkadaşlar. Burada çoğu kişi hata yapıyor. Bunu biliyorum. Bunu bu şekilde yazdık görmüş olduğunuz gibi. Buradan sonuçta ne geldi? 13 eksi m bölü m eksi 5 büyüktür 0. Bakın işte bir eşitsizlik sistemini elde ettiniz. Bunu çözmeyi herkes biliyor olması lazım. Bilmiyorsanız zaten ben kısaca şimdi göstereceğim. Peki bazıları bir de oraya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Hocam biz niye burada içler dışlar çarpımı yapmadık? Ben buraya m eksi 5 olarak atamaz mıydım? Atamazsın arkadaşım. Eğer biz bu tarz bir eşitlik görüyorsak içler dışlar çarpımı yapmıyoruz. Hep burada 0 elde etmeye çalışıyoruz ki payda da gitmesin, paydanın da etkisini görelim. Sizin bunu bu şekilde çözmeniz lazım. Gidip bunu her zaman bu tarafa atıp burayı 0 yapmanız lazım. Eşitsizliği veya işte büyüktür küçüktür buraları 0 yapacak şekilde düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde çözülür. Şimdi ben buradan m'in hangi değerler olabileceğini biliyorum. Bakın m buradan 13 ve m buradan 5 geldi. Biliyorum m 5 olmaz tanımsız yaptığı için ama bunları ne yapacağız? Bunları eşitsizlik sisteminde ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Bu tabloyu yaptık. 5'e 13'ü yaptık, buraya koyduk. Hatta üst kısma şöyle diyebiliriz arkadaşlar. 13 eksi m, alt kısma da m eksi 5 diyebiliriz. Tamamı da zaten bizim fonksiyonumuz oluyor. Şimdi üst kısmı düşünürsek üst kısımda bizim kökümüz kimdir arkadaşlar? 13. 13'te ben bu kökü işaretledim. Açık mı olacak, kapalı mı olacak? Burada eşittir olmadığına göre açık olacak. Köke kadar geliyorum. M'in önü nedir? Eksi. Köke kadar geliyorum. Bak o işaretle eksiyle geldim. Kökten sonra işaret değiştirdim. Bunları da tabii hatırlatmamız gerekiyor. Yani eşitsizlik sistemlerini vesaire hatırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Logaritma konusunda veya diğer konularda da. Burada bir diğer şey, alta geçtim. Burada neden eksi oldu? Çünkü eksilikle başlarsın. Önünde neyse onunla başlarsın fonksiyonda. Bir diğeri neydi? M eksi 5. M'de bakıyorum. M'in önü artı. Artı olduğuna göre M'in kendi köküne kadar, ki burası da içi boş olacak. M'in kendi köküne kadar aynı işaretle gelecek. Kökü geldi, işaret değiştirecek. Şimdi burada yapmanız gereken şey şu. Artı ile eksiyi çarptınız, eksidir. Artı ile artıyı çarptınız, artıdır. Eksi ile artıyı çarptınız, eksidir. Bana verdiği aralık nedir arkadaşlar? Şurayı tamamen silelim istiyorsanız. Bana verdiği aralık sıfırdan büyük olanı istiyor. Bunu fx gibi düşünürseniz şöyle.
Bana sıfırdan büyük olan yeri istiyor. Yani şurayı istiyor. Ve burasının da sınırları 5. Kapalı mı olacak burası? Hayır. 5 alamaz. 5 alamaz. Burası açık. 5 alırsa tabanı 5 koyduğumuz zaman 0 yapıyor. Tanımsız yapıyor. 13 yaparsak da yukarıyı 0 yapıyor. 0 geliyor ki burada eşitlik olmadığı için 0 olmayacak. Olmamasını istiyorum. O yüzden bu 5 ile şöyle yapabiliriz. M küçük 5 küçük M küçük 13 diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız 5 küçüktür M küçüktür 13 şeklinde bulundu. Bu şekilde bu soruyu size sorabilirler. Şimdilik bu videoyu burada tamamlayalım arkadaşlar. Üstel fonksiyonların birebir ve örtenliği kısmı var. Bunu da diğer videomuzda size anlatacağım. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, 2 yeşil kısımdan videoyu beğenin, 3 siyah kısımda videoya yorum yapın, 4 pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.